Hey. Hey YouTube. Ben Ceza. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şu uygulamayı indirmeniz lazım. Bu uygulama Google'da indirilir. İlk buraya gelin. Çıkalım çıkalım. Buraya şunu yazın. Bunu yazdığınız zaman en üsttekine bastırın. Yani burada böyle ekran çıkacak şöyle. Tamam. Arkadaşlar aşağı indin ve burada şöyle gördüğünüz indir yazıyor. İndire bastırın ve şu mavi ekrana bastırın ve inecektir. İndiği zaman çıkın ve uygulamaya girin. Buradan istediğiniz neyse. Girdiğiniz zaman arkadaşlar ilk yapacağınız zaman buraya oyun adını yazın. Oyunun adını yazın. Buraya bunu yazdıktan sonra şu işte bak bu. İşte arkadaşlar burada yeşil bir ekran çıkacak. Ben indirdiğim için böyle sarı şey çıkacak. O yeşil ekrana tıkladığınız zaman hazır olacaktır. Deyim ben size bunu. Onu yapın ve arkadaşlar inecektir. Biz de birazcık oynasamayız. Hadi birazcık oynayalım. Ne dersiniz? Hadi. Birazcık oynayalım. Birazcık beklememiz lazım. Bakın. Hadi hadi artık etsiz. Arkadaşlar böyle bir şey çıkacak. Buna X'e bastırın. Şuradaki X'e. Bir tane daha çıkacak. Gene X'e bastırın. Ende olacak şimdi. Evet. Oyunumuz yükleniyor. Arkadaşlar böyle bir şey çıkacak. Siz böyle fırlayacaksınız. Gördüğünüz böyle bir ekran. Arkadaşlar karakterinizi değiştirmek için şuraya girin. Buraya. Nerede lan karakter değiştirmek? Arkadaşlar karakter değiştirmek için bir tane bölüm geçmeniz lazım. Ben bir tane bölüm geçeceğim şimdi.
Allah, oh. Kafa. Neyse. Burada arkadaşlar sarı bir şey gözükecek. Bunu elinize alın. Bu da size gösterecek.
You've just grabbed it.
Ben biliyorum zaten oynamayı. Ay kardeşim. Oye oye dansına bakın arkadaşlar. Oye oye. Onke donke CTP 42. Saçma. Gel bak.
Humans, they will run into every door they encounter.
Zıpla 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 zıpla. Şu butona basmamızı istiyor. Basalım kardeşim.
They will push every button they see.
Başka bir şeyimiz. Ben burayı biliyordum. Bir kere oynamıştım. Artık da gidecektim benim. Hadi bakalım. Allah bakalım. Şimdi şuraya atlamamız gereken bunu kaldırmak ve aşağı inmek. Aa neyse. Hadi. Şuna bir basalım.
They will reach high and bend low to achieve their goals.
Şuna basalım. Bastık. Tamam. Koş kardeşim, koş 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 koş. Allah. Oye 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 oye. Bunların ikisine de basalım. Buna bas. Buna bas.
Grab opportunities with both of their hands, yet they can't fly and never will.
İkisine de basmamız lazım. Ve bir tane bölüm geçti. Oye oye. Moruk. Allah, çıkabiliriz şimdi arkadaşlar. Şimdi geldi gördüğünüz dünya. Evet geldi. Geldi. Ah. Alttakini şuraya bastırın. Göstereceğim. Bastırın, kıyafetinizi değiştirin. Buraya bastırın. En üstte bastırın burada. İşte böyle kıyafetinizi değiştirebiliyorsunuz. Ama ben böyle alacağım. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz gene oyunumuza geçelim. Ben buradan bir harita bulacağım. Nasıl bir harita bulsam? Kardeşim. Tak şunu. Lan yanlış yere taktım neyse. Bu da. Süpermeniz. Süpermeniz. Oh. Oğlum Süpermeniz lan biz bu ta. Allah. Lan nereye seçtik ya? Gittik de gittik, nereye seçtik? Çık. Nereye gittik seçtik ya? Bu ne ya? Kardeşim biz buraya istiyoruz. Şimdi yüzünü kırırım. Aa, burası da gitti. Allah. Oh. Arkadaşlar.
Geçtim ya, yeter. Hadi. Oh. Kardeşim kardeşim, Allah Allah. Haydi bakalım. Oh. Arkadaşlar yapmanız gerek buradan zıplamak için. Yani burada bir zıplamak için arkadaşlar şu tuşa şu. Buradan zıplıyor. Zaten burada zıplama tuşu gösterecek. Bir de şuna. Bastırdım. Oğlum benim oyuna bir şeyler var. Burada arkadaşlar zıplamak için eller havaya. Koş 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 koş. Zıplama tuşuna bastır. Hoppa, gördüğünüz zaman. Olabilmiş. Oo, çıkabilirsin. Madem çıktım, daha çok ücret kaldı ya. Ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz bay bay.